Benim hikayemden herkese merhabalar. Bildiğim kadarıyla Türk futbolunda İmparator lakabıyla anılan sadece iki isim var. Biri teknik direktör olarak Fatih Terim, diğeri ise Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Oğuz Çetin. Beyefendiliğiyle tanınan, uzunca bir süre en çok forma giyen futbolcu unvanını elinde bulunduran ve kariyerinde hiç kırmızı kart görmeyen futbolcu Oğuz Çetin'i bu hafta sizlere anlatıyorum. Futbol hayatı Sakarya'da başlasa da kaderi Fenerbahçe olmuştu. Ve o doksanlı yıllarda futbol izleyenlerin hala hafızalarında. Aslında o kaderi kendisi hazırlamıştı. Sarı lacivertli çubuklu formaya kavuşacağı sezonu bekleyerek. Transferine destek olduğu arkadaşlarıyla Fenerbahçe'nin hem unutulmaz bin dokuz yüz seksen dokuz şampiyonluğunun hem de en az on yıl boyunca konuşulacak Sakarya çetesi iddiasının zeminini hazırlamıştı. on beş Şubat bin dokuz yüz altmış üçte Sakarya'nın Sapanca ilçesinde doğan Oğuz Çetin'in futbol yaşantısı çocuk yaşta yolunun uzandığı Almanya'da başladı. dokuz yaşındayken ailesiyle Almanya'ya giden Oğuz Çetin, F C Bobingen takımının altyapısında futbola başladı. on beş yaşında okumak için tekrar Türkiye'ye döndü. İleride o milimetrik pasların altyapısını hazırlayacak eğitimi ise İTÜ Sakarya Mimarlık Mühendislik Fakültesi'nde inşaat mühendisliği okurken aldı. bin dokuz yüz seksen birde Sakaryaspor genç takımına transfer olan Oğuz Çetin, ilk yıllarından itibaren İstanbul takımlarının ilgisini çekse de onun gönlü hep sarı lacivertli kulüpten yanaydı. Birkaç kez Fenerbahçe'nin kapısından dönen Oğuz, bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekizde Sakaryaspor'la Kadıköy'de Fenerbahçe'yi Türkiye Kupası'nda beş bir yenen takıma öncülük edip bir de gol atınca iyice dikkat çekti ve çok istediği formaya kavuşması kaçınılmaz oldu. Nihayetinde Beşiktaş'ı ve finalde Samsunspor'u eleyerek kupayı kazanan Sakaryaspor'dan sadece kendisinin değil Aykut Kocaman, Turhan Sofuoğlu ve Serdar Şenkaya'nın da Kadıköy yolunu tutmasının önünü açtı. bin dokuz yüz seksen dört seksen beş sezonundan beri şampiyon olamayan Fenerbahçe, aradaki üç sezonda önce Beşiktaş'ın daha sonra Galatasaray'ın uzun süren şampiyonluk hasretlerinin bitmesine şahit olmuştu. bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonu Fenerbahçe için tekrar yükselişe geçen diğer İstanbul devlerine gözdağı verme fırsatına dönüştü.
Teknik direktörlüğe son şampiyonluğu yaşatan Todor Veselinovic getirilirken kaleye Alman milli takımının kalesini koruyan Toni Schumacher geçmişti. Kadroda parlamaya hazır yıldız Rıdvan Dilmen, defansta Müjdat ve Nezihi gibi tecrübeli isimlere Sakaryaspor'dan gelen oyuncular müthiş bir uyum sağladı. Takımın saha içindeki ahenginden sorumlu maestro ise tabii ki Oğuz Çetin olacaktı. Aykut Kocaman'ı milimetrik paslarıyla gol krallığına taşırken Rıdvan Dilmen'le olan uyumu kendisinin değil ama Rıdvan'ın asist krallığının önünü açacaktı. Aykut ve Rıdvan benimle öne çıktı. İstesem bireysel oynayıp kendimi öne çıkarabilirdim. Fenerbahçe fırtına gibi estiği sezonu tek yenilgiyle ve yüz üç golle şampiyon tamamlarken Oğuz Çetin futbolculuğa başladığı günden beri hayalini kurduğu kupaya ulaşıyordu. Bu kadar istediği şampiyonluğa ulaşmasına rağmen şampiyonluk turunun atıldığı maçta arkadaşları omuzlardayken Oğuz Çetin sevincini soyunma odasında tek başına yaşamayı tercih etti. Sahada gol sevincini sonuna kadar gösteren Rıdvan Dilmen, Aykut Kocaman gibi isimlerle karşılaştırıldığında gol sevinçleri hep kontrollü olan Oğuz Çetin, şampiyonluk maçında bile bu duygu kontrolünü sürdürmeyi tercih etti. Geçen T R T seksen dokuz yılındaki şampiyonluğumuzu gösteriyor. Maç bitti, herkes omuzlarda. Kendimi aradım. Sonra aklıma geldi. Soyunma odasındaydım. Bu kadar da fazla mı dedim kendi kendime. Ama yapı gereği de yapamıyorum bunları. bin dokuz yüz seksen dokuzdaki efsane şampiyonluğun ardından beklenti Fenerbahçe'nin bu üstünlüğünü uzun yıllar devam ettirmesiydi. Ama seksen dokuz doksan sezonunda Rıdvan Dilmen başta olmak üzere üst üste gelen sakatlıklar uzun sürecek bir şampiyonluk özlemini başlatıyordu. Gordon Milne ile üç yıl üst üste şampiyonluk serisi yakalayan Beşiktaş'ın ardında iki kez ikinci olan Fenerbahçe'de Oğuz Çetin, doksan bir doksan iki sezonunda Toni Schumacher'in takımdan ayrılmasıyla kaptanlığa yükseliyordu. Todor Veselinovic'in ardından Guus Hiddink de kötü gidişe çare olamamış, bin dokuz yüz doksan bir doksan iki sezonuna Aston Villa'dan gelen Joseph Venglos'la başlanmıştı. Teknik direktör değişiklikleriyle yeni bir hava yakalamak isteyen Fenerbahçe bir yandan flash transferler yapmayı da ihmal etmiyordu. Toni Schumacher eldivenleri Beşiktaş'ın milli kalecisi Engin İpekoğlu'na bırakırken sezonun en flash transferi uzun yıllar konuşulacak Tanju Çolak hamlesi olacaktı. Bu transferle Fenerbahçe bir anda milli takımın iskeletini kurarken beklenmeyecek başka bir olay sezon hazırlıklarına damga vurdu. Fenerbahçe'ye geldiğinden beri on numaralı formayı giyen ve takım kaptanlığına yükselen Oğuz Çetin formasını bırakmak istemezken bin dokuz yüz seksen dokuzda Avrupa Gol Kralı olarak altın ayakkabı alan Tanju Çolak on numara krallarındır diyor ve formayı istiyordu. on numara tartışması uzun süre gündemi meşgul ediyor, Fenerbahçe yönetimi ise çareyi on numarayı iki futbolcuya da vermeyerek buluyordu. Milli takım kaptanıydım. on numarayı giyiyordum. Numara simgedir. Tatile çıkmıştık. Tanju gelmiş, Şeref abiden almış on numaralı formayı. Basına numarasını göstererek top sektiriyor. Bana gelse bu forma benim için önemli dese verirdim. Böyle olunca tepki gösterdim. Babam formayı verirsen büyürsün dedi. Ben de benden istesin veririm dedim. Doğru yaptığımı düşündüm. on numara yüzünden Aydın maçında benim aleyhime bağırıldı. Bu olay yüzünden Oğuz Çetin'in Tanju Çolak'a pas vermediği konuşulsa da özellikle doksan iki doksan üç sezonunda Gerson ile iyi bir uyum yakalayan Tanju Çolak hem on numaraya tekrar kavuşuyor hem de gol krallığına ulaşıyordu. Bu dönemin ilginç bir özelliği ise Oğuz Çetin'in pasları ve asistleriyle beslediği forvet hattının dört sezon üst üste gol kralı çıkarması oluyordu. Şampiyonluklar ve kupa hasretiyle geçen bu dönemde Fenerbahçe tarihin en ağır yenilgilerine maruz kalıyor. doksan üç doksan dört senesinde Holger Osieck'le alınan ikincilik, T S Y D Kupası ve Başbakanlık Kupası ile teselli buluyordu. Osijek'in Fenerbahçe kariyeri ise Cannes ve Van yenilgileriyle son buluyor. Bu kez başkan değişikliği isteyen taraftarın tezahüratları Oğuz Çetin'in Fenerbahçe kariyerinin sonunu hazırlıyordu. Alişen Başkan, Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe'deki performansıyla milli takımın da değişmez ismi olan Oğuz Çetin, özellikle Rıdvan Dilmen'le gösterdiği uyuma Tanju Çolak'ı da ekleyerek bin dokuz yüz doksanların başında unutulmaz maçlara imza atıyordu. Bu yıllarda elemeleri bir türlü geçemeyen milli takımın kaderi ise Sepp Piontek'in ardından takımın başına geçen Fatih Terim'le değişmeye başladı. bin dokuz yüz doksan beşte başlayan Euro doksan altı elemelerinde çok iyi bir hava yakalayan milli takım, Oğuz Çetin'in kaptanlığında grubun favorileri İsveç ve İsviçre'yi yenmeyi başarıyor, grubu ikinci bitirerek bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası'nın ardından ilk kez büyük bir turnuvaya katılmaya hak kazanıyordu. Elemeler sırasında Macaristan maçında hocası Fatih Terim'in en çok milli takım forması giyen oyuncu unvanını geçen Oğuz Çetin, İsveç maçında Sergen Yalçın'a yaptığı müthiş asistle milli takımı turnuvaya taşıyan isimlerden biri oluyordu. Euro doksan altı turnuva performansı ise elemelerle karşılaştırıldığında hayal kırıklığı yaratsa da yıllar sonra elemelerde gelen başarı sonraki turnuvalar için milli takıma özgüven aşılıyordu.
bin dokuz yüz seksen sekizde ilk kez giydiği milli formayla son maçına bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kuzey İrlanda karşısında çıkan Oğuz Çetin toplamda üç gol atarken son golünü yine bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Galler'e karşı attı. Oğuz Çetin'in milli takımla yolları ise yıllar sonra bu kez Fatih Terim'in yardımcısı olarak kesişecekti. Tarihinin o zamana kadarki en uzun süre şampiyon olamama periyodunu yaşayan Fenerbahçe sezona flash bir teknik direktör transferiyle başladı. bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası'nı Brezilya'ya kazandıran Carlos Alberto Pereira'nın takımın başına geçmesi Fenerbahçe'yi yeniden şampiyonluk havasına soktu. Elvir Boliç, Tarık Daşgün ve Atkinson gibi flash transferlerle kadroyu güçlendirmişlerdi. Herkesin adeta ezberlediği ilk on birin değişmez kaptanı ise Oğuz Çetin'di. Brezilya denilince herkesin aklına coşkulu ve gollü futbol gelse de teknik direktör Pereira'nın ana hedefi top hakimiyeti ve savunma olmuştu. Bu yüzden sezonun en çok hatırlanan ikilisi Uche ve Hök olmuş, Oğuz Çetin ise kritik zamanlarda kilidi açan isim rolünü zirveye taşımıştı. İlk yarıda Kadıköy'deki Galatasaray maçında Atkinson'a yaptığı asist, ikinci yarı Beşiktaş tekrar potaya girmek üzereyken İnönü'de daha maçın başında Boliç'e verdiği gol pası ve sürpriz bir şekilde kafayla attığı gol, Trabzon'da maç bitti denilirken attığı frikik bunlardan en önemlileri olmuştu. Trabzonspor maçının haftası Pereira bana bu hafta bütün antrenmanlarda frikik çalışacaksın dedi. Maça çıktık. Ceza sahasına yakın bir frikik oldu, Boliç vurdu. Hocadan talimat vardı. Daha uzaktan bir frikik oldu, ben vurdum. Devre arasında Pereira, Oğuz ben ne dedim dedi. Yakın olursa sen, uzak olursa Boliç vuracaktı. O golde kaleci yine Boliç vuracak sanıyordu. Ben bir adımdan vurdum topa ve Pereira'nın büyüklüğüydü bu. yedi yıl sonra gelen şampiyonluğun şüphesiz mimarlarından olan Oğuz Çetin, kaptan olarak şampiyonluk kupasını kaldırırken bu kez kendi tercihiyle değil ama kesinleşen ayrılık haberi sebebiyle mutluluğunu taraftarlara yansıtamıyordu. Fenerbahçe'den ayrılık açıklamasını yapmak Sakaryaspor'dan beri kader arkadaşı olan Aykut Kocaman'a düşmüştü. Kulübün sembol isimlerine İstanbul'un diğer büyüklerinden teklif gelse de bu ihtimali düşünmeyen Oğuz Çetin, İstanbul'un parlayan yıldızı olma iddiasındaki İstanbulspor'un yolunu tutuyordu. Aykut Kocaman ve Emre Aşık'la birlikte. Cem Uzan'ın takımı almasıyla birlikte yıldız futbolcuları takıma kazandırma furyası on numara forma tartışmasındaki rakibi Tanju Çolak ile başlamıştı aslında. Tanju'yu transfer ettiği dönemde ikinci ligde olan İstanbulspor yaptığı flash transferlerle birinci lige yükselmiş ve kurduğu kadroyla İstanbul'un dördüncü büyüğü olma iddiasını gündeme getirmişti. Ali Şen'in yıllar sonra yaptığı açıklamaya göre Cem Uzan'la transfer pazarlığını bizzat kendisi yapmış ve Oğuz ile Aykut'un İstanbulspor'dan alacakları paraya bile karışmıştı.
Isınmaya çıkmadın.
Evet.
Niçin?
Şimdi çıkıyorum, daha güzel olur.
Oğuz Çetin İstanbulspor formasıyla Fenerbahçe taraftarının karşısına çıktığı ilk maçta ise tribünler tek bir tezahüratla yankılanıyordu. İmparator Oğuz Çetin. Fenerbahçe'ye karşı oynadığım ilk maç İstanbulspor formasıylaydı. Türkiye'de hiç kimseye nasip olmamış bir durumdu. Stat hınca hınç dolmuştu. Stadın üstünde bir otelde kalıyorduk. Kalabalıktan stada giremedik. O kadar duygusaldım ki sahaya ısınmaya çıkamadım. Bu flash transferlere rağmen İstanbulspor bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi sezonunda ligi altıncı bitirebildi. Cem Uzan ertesi sezon gündemi sarsmaya Sergen Yalçın transferiyle devam etse de Oğuz, Aykut, Sergen gibi yıldızlarla dolu kadroyla istenen başarı bir türlü gelmedi. İstanbulspor'da geçen iki sezonun ardından bu kez Cem Uzan'ın diğer takımı Adanaspor'un yolunu tutan Oğuz Çetin, futbol hayatının son sezonunda bile takımıyla otuz üç maça çıktı. otuz sekiz yaşına kadar futbol oynayarak uzun süre Türk futbolunda en çok forma giyen futbolcu unvanına sahip olan Oğuz, bundan sonraki yıllarda futbol oynayacak meslektaşlarına örnek oluyor ve tek bir kırmızı kart görmeden futbolculuk hayatını Fenerbahçe'ye antrenör olmak için tamamlıyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılında uzun yıllardan sonra Fenerbahçe'ye şampiyonluğu kazandıran takımın kaptanı olan Oğuz Çetin, mecburen bıraktığı kulübe iki bin yılında bu kez antrenör olarak dönüyordu. Fatih Terim liderliğinde dört yıl üst üste şampiyon olan Galatasaray, şampiyonluk sayısında Fenerbahçe'nin önüne geçmişti. Milli takımı Euro iki binde çeyrek finale taşıyan Mustafa Denizli Fenerbahçe'nin başına geçerken Aziz Yıldırım'ın yardımcı antrenör olarak tercihi Oğuz Çetin oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz kadrosuna ayrı bir önem verdiği bilinen Aziz Yıldırım, görev süresi boyunca o kadrodan İsmail Kartal, Rıdvan Dilmen, Turhan Sofuoğlu, Oğuz Çetin ve Aykut Kocaman gibi birçok sembol isme antrenör ve teknik direktör olarak şans verecekti. Belki de bu isimlerden en güvendiklerinin başında saha içindeki futbol zekasıyla göz dolduran Oğuz Çetin geliyordu. Oğuz'un takıma dönmesi taraftarlarca da olumlu karşılanmış, Galatasaray geçmişiyle bilinen Mustafa Denizli'ye gelecek tepkiler de bir nebze olsa törpülenmişti. Sil baştan kurulan kadroyla ilk yarıda bocalayan Fenerbahçe, ikinci yarıda özellikle Rapaić ve Revivo'nun performanslarıyla ligi Galatasaray'ın önünde bitirerek Oğuz'un takımdan ayrıldığı doksan altıdan sonra ilk kez şampiyonluğa ulaşıyordu. O yılın en popüler sloganı ise her ne kadar Fenerbahçe için söylense de Oğuz Çetin'in kulübe geri dönüşüne yakışır nitelikteydi. Efsane geri döndü.
iki bin bir iki bin iki sezonunda Fenerbahçe Glasgow Rangers'ı eleyerek Şampiyonlar Ligi'ne yükseliyor. Oğuz Çetin futbolcu olarak çıkamadığı Avrupa futbolunun en büyük sahnesine antrenör olarak çıkıyordu. on bir Eylül iki bin bir sonrası ilk maçların ertelenmesiyle başlayan süreç Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi serüvenini kabusa çeviriyor. Son maçta uzatmalarda Rivaldo'nun attığı frikik golüyle gruptaki altı maç sıfır puanla tamamlanıyordu. Avrupa'daki kötü performans lige de yansıyor. Her ne kadar Mustafa Denizli ikinci yarıda takımın önceki sezonda olduğu gibi toparlanacağını söylese de ilk yarının son maçındaki Diyarbakır yenilgisinin ardından liderle farkın beş puana çıkmasıyla görevine son veriliyordu. Bu dönemde kulübede ve antrenmanlarda pasif kalmasıyla eleştirilen Oğuz Çetin ise sürpriz bir şekilde görevine devam ediyordu. İkinci yarıya Werner Lorant'la başlayan Fenerbahçe puan farkını kapatsa da liderlik şansını yakaladığı haftalarda puan kaybı yaşayarak şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırıyordu. iki bin iki iki bin üç sezonunda yine büyük bir transfer hatayla başlayan Fenerbahçe, Ariel Ortega gibi bir dünya yıldızını takıma kazandırırken kulübede yola Lorant ve Oğuz Çetin'le devam ediyordu. Sezonun ilk yarısında yedi bir Bursaspor ve altı sıfır Galatasaray gibi gösterişli sonuçlara imza atılsa da takım içindeki ahenk bir türlü sağlanamıyordu. Takımın golcüsü Washington'un Kasım sonunda geçirdiği kalp rahatsızlığı sonucunda takımdan ayrılmasıyla puan kayıpları artan Fenerbahçe ilk yarının on altıncı haftasında yine bir Diyarbakırspor yenilgisi sonrası liderin yedi puan arkasında kalınmasının ardından Werner Lorant'ın görevine son veriyordu. Aziz Yıldırım'ın teknik direktörlük görevini teklif edeceği isim ise iki buçuk yıldır takımın yardımcı antrenörlüğünü yapan Oğuz Çetin oldu. Yıllar sonra en büyük pişmanlığım olarak değerlendireceği kararı veren Oğuz Çetin, ligin on yedinci haftasıyla birlikte takımın başına geçti. Oğuz Çetin'in Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü macerası yalnızca on maç sürüyor. seksen dokuz iki bin bir arasındaki üç şampiyonlukta imzası bulunan İmparator, taraftarların ağzında buruk bir tat bırakarak Fenerbahçe macerasını sonlandırıyordu. Daha sonraki yıllarda antrenörlük hayatına milli takımda önce Fatih Terim'in, daha sonra Guus Hiddink'in yardımcısı olarak devam eden Oğuz Çetin, Türkiye'de Boluspor ve Gaziantep Büyükşehir Belediye, Azerbaycan'da Hazar Lankaran takımlarında teknik direktörlük yapsa da futbolculuğundaki görkemli futbol zekasını bir türlü kulübeye yansıtamıyordu. iki bin on dokuz yılı başında Türkiye Futbol Federasyonu Genç Milli Takımlar ve Futbol Gelişim Direktörlüğü Koordinatörlüğü görevine getirildi. Oğuz Çetin ve Fenerbahçe'nin yolları bir gün tekrar kesişir mi bilinmez. Ama bir kuşağın zihninde şu kelimelerle anılacağı değişilmez bir gerçek. İmparator, Maestro, Beyefendi.
Oğuz Çetin hakkında hazırladığım hikayeyi umarım beğenmişsinizdir. Ben yaşım gereği maalesef onun maçlarını canlı olarak izleyemedim. Ama izlediğim maç özetlerinden şöyle bir çıkarım yapabiliyorum. Pas kalitesi yüksek, teknik, ayağına hakim bir futbolcu ama günümüz futbolcularıyla karşılaştırınca orta sahada çok kırılgan bir yapıya sahipmiş. En azından benim görebildiğim bu şekilde. Canlı izleyenleriniz varsa sizlerden de yorumlar bekliyorum. Bu haftalık da benden bu kadar. Bir sonraki hikayede görüşünceye dek hoşça kalın.